Biz bu sürecin hem referanduma götüren sürecin hem de sonuçlarının meşru olmadığını düşünüyoruz. Bunun şu anda karşılık bulacak iki uygulaması olacak. Bir tanesi HSK üyelerinin seçimidir, diğeri de partili cumhurbaşkanlığıdır. Biz meşru olmayan bu sonuçları tanımadığımızı ve hala insanların hem hukuki olarak hem de demokratik haklarını kullanarak hayır oylarının peşinde olduğunu düşünüyoruz ve aynı şekilde biz de böyleyiz. Burada seçilecek üyelerle ilgili de çok sayıda şaibe ortaya çıkmıştır maalesef. Ancak yargının şu anda zaten siyasal olan yargının daha da siyasallaşmasından başka bir şeye hizmet etmeyecek olan bu oylamayı da meşru bulmadığımızı ve oylamaya da katılmayacağımızı ifade etmek istiyoruz.